Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Evliya Çelebi uygulamasını test edeceğiz. Uygulama Android'de de mevcut. Evliya Çelebi adında şu anda sinemalarda olan film var. O filme uygun olarak oyunu hazırlamışlar. Bildirimler, izin vermeyelim. Gene yüksek ses. Evet. Oyunun giriş ekranı böyle. Giriş ekranında ölümsüzlük iksiri ya da ölümsüzlük suyu diye geçiyor filmle beraber. Ondan 5 tane ve 100 tane altın veriyorlar. Burada oyunda tekrar dirilmek için kullanıyorsunuz. Altını ise şu bölümde bulunan mıknatıs, işte 8 saniye boyunca altınların size gelmesini sağlayabilirsiniz. İşte baltanızı altın yapabilirsiniz. Kalkan alabilirsiniz. Puanınızı ikiye katlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi fix. 1000 altın. Wingo var. Wingo biliyorsunuz sponsor THY'nin maskotu. Ve son depar var. Öldükten sonra <laughs> 8 saniye boyunca yerde sürtülüp daha ileri gitmenizi sağlıyor. Şimdi oyunun ayarlarına bakalım. Şu süper müziği bir kapatalım. Evet. O müziği kapattıktan sonra sesimizi biraz açalım. Şurada Facebook'a bağlanıp arkadaşlarınızla skor olarak yarışmanızı sağlayan bir kısım var. Kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Buradaki görevleri ise koşu sırasında yapıyorsunuz ve puanları kazanıyorsunuz. Birazdan zaten göreceksiniz. Şimdi oyuna başlıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit bir giriş ekranı var. Basit derken yani kullanışlı. Daha az nesne. Oyuna başla diyoruz. Evet, oyuna başlayamıyoruz. Bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sonsuza kadar koşma tabanlı bir oyun. Şu şekilde zıplayıp, tabi Android'de oklar vasıtasıyla da yapabiliyorsunuz bu kenardan. Şu iki kere zıplayıp üst kata, yani üst platforma çıkabiliyorsunuz. Aşağıya tekrar çekerek aşağıya inmeyi sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde engellerin altından kayıyorsunuz. Görüldüğü gibi.
Düşmanı etkisizleştirmek için çekiç fırlatıyor. Onu da buraya ekranın kısmına tıklayarak gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi tutorial öğretici kısım bitti ve oynaya basıyoruz. Şimdi asıl oyuna geçeceğiz. Başlamadan önce almak isterseniz ucuza bırakırım ekranı geliyor güçlendiriciler için. 150 altına alabiliyorsunuz tek oyunluk olarak. Şurada canınız var gördüğünüz gibi. Altınları toplayarak gidiyorsunuz. Şu şekilde. Tabi bu altınları biliyorsunuz. Şimdi ekranı diyeceksiniz. Evet, yere de sürtüldük. Ekranın neden iki tarafını da kullanıyoruz? Şöyle söyleyeyim. Her iki elimle oynamayı sevmiyorum ben. Mesela sol tarafla zıplama değil, bu tarafla yapıyorum. Çünkü alışkanlık bu şekilde. Solak arkadaş da belki bunu daha kolay yapacaktır ama ekranın bu tarafını da kullanabiliyoruz benim yaptığım gibi. Yani istediğiniz taraftan zıplayabilirsiniz, eğilebilirsiniz. Tekrar oyuna başla diyelim. Bu arkadaşlardan evet alamıyoruz çünkü altınımız yok. Gördüğünüz gibi görevler yukarıda. Şimdi ben bu koşu sırasında bir arkadaşı etkisiz hale getirirsem bir görevi tamamlamış olacağım. Tabi ilk başlarda sadece altın topluyoruz. Gayet hoş bir işlem, gördüğünüz gibi tıkır tıkır. Şu şekilde arkadaşı bertaraf ettikten sonra bir görevi yerine getirmiş olmamız lazım. Ama herhangi bir şey çıkmadı. Hani aşağı çektim ama gene de vurduk. Bir ölümsüzlük suyu kullanıp devam edelim. Demek ki aşağı çekme kısmı bu tarafta çalışmıyor. Evet. Bir yerliyi bertaraf ettik. Tabi çizgi gördüğünüz gibi kontrollerde çok süper bir devamlılık söz konusu. Hani siz de izliyorsanız siz söyleyin. Bu arkadaşlar neden? 500 altınımızı da aldık. Gerçi herhalde tıklayarak değil. Bize sadece bilgilendirme olarak verdiği için. Mesafe bazlı sonsuz koşu. Şu ana kadar elimine ettiğim düşman ve mesafe var. Hani o son 8 saniye daha sürtülme olayı da bu mesafeyi artırmak için arkadaşlar. Şu anda En yüksek 3535 yapmışız. Oyun budur arkadaşlar. Çok öyle karmaşık şu bu falan yok. Genelde bildiğimiz şeyler. Zaten bilmediğimiz bir oyun var mı orası da meçhul ama görevleri yaparak daha çok altın alabilirsiniz. Facebook'ta bağlanarak arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Tabi değişik bölümleri var oyunun ama hani o kısımlara nasıl geçiyor hiçbir fikrim yok. Çünkü oyunda bir oynama kontrol zorluğu olduğu için benim için en azından öyle. Şunlardan hepsinden alalım hazır altınımız varken. Dingo arkadaşımız bu oluyor. O sırada altınlar da bize geliyor gördüğünüz gibi. Şey gibi düşünün. Bu Temple Run'daki yükseltmeler gibi düşünün. Burada da aynı şekilde çalışıyor. Tabi şimdi öldükten sonra yuvarlanma, sürtünme olayını yapıyoruz. Bu şekilde buraya kadar geldik. Oyunda peki para harcanan bir kısım yok mu? Şöyle izah edeyim. Burada şimdi normalde oyun oynarken hiçbir reklam görmüyorsunuz ama altın alırken ya da ölümsüzlük suyu alırken bu paraları ödeyerek alabiliyorsunuz. Oyunun kendisi ücretsiz, reklamsız oynanabilir. Fazla uzun süreli gitmiyor yalnız. Çok uzun yol gitmiyor. Gerçekten oyunun üzerine düşüp inat etmeniz lazım. Teşekkürler arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Ben biraz daha oynayayım. Belki ilerlerim. Nereye ilerliyorsun abi?